Kanalıma hoş geldiniz. Hanım Eller kanalında üyelikleri açmamıştım. Şimdi üyelikleri açarak bir video ile nasıl açıldığını göstermek istiyorum. Bu konuda çok sorular soruluyor. Yardımcı olma açısından bunu da göstermiş olacağım. Topluluğunuzu büyütmek için aylık gelir elde edin diyor. Ee, bu şekilde burada yazılar var. Onu okuyabilirsiniz. Kanalınız etkin, başarılar imza atmak isteyenler, e, yalnızca üyelere özel ayrıcalıklar sunmak isteyenler için, aylık tutar kazançı elde etmek isteyenler için bu üyeliği açabilirsiniz diyor. Bu şekilde biz de bunları istiyoruz diye e, üyeliği aktif edeceğiz, açacağız. Ama bunlar e, bir ayar gerektiriyor. Belli bir şeyler var, onu sırayla göstereceğim. Evet, buradan e, başlangıç rozetini, emojiyi, üyelere özel hangi e, yayınlar, hangi şeyler, özellikleri yapacağımızı buradan ayarlıyoruz. Burada işaretlenmiş diğer içerik üreticilerin en çok yaygın olarak yapılanlar işaretlenmiş. Burada ileri diyorum ben de. Nasılsa işaretler zaten konmuş. Daha kolayıma geldi bu şekilde. Örnek olarak gösteriyor. Bunlar kullanmışlar diyor. Ondan sonra diğer ayrıcalıklar bölümü var. Oradan da biz kendimiz seçiyoruz. Kendi yaptığımız içerik alanına göre buradan ayrıcalıkları seçiyoruz. Herkesin yapabileceği ayrıcalıklar da farklı oluyor. Herkes kendine göre seçecek, buradan seçim yapabilirsiniz. Ee, örneğin benim seçtiklerimden de bakarak yapabilirsiniz. Bir tane ayrıcalık seçerek ayrıcalık ekle diyorum. Burada ayrıcalıklarda kategoriyi seçmemiz gerekiyor. E, hangi kategoriyi seçiyorsak onu işaretliyoruz. Üyelere özel shorts mu, üyelere özel videolar mı, özel ayrıcalık mı isterseniz kendiniz ayrıca bir ayrıcalık yazabilirsiniz. Burada üyelere özel shorts video diye ayrıcalık koydum. Üyelere özel short videoları işaretledim ve altında açıklama ve talimat bölümünde de bir şeyler yazmamız gerekiyor. Seçtiğimiz kategoriye göre burada shorts videoyu seçtiğimize göre sizlere shorts videolar çekeceğim. Ee, öncelikle size özel shortslar çekeceğim gibi bir şeyler yazabilir, yazılabilir. Kanalımda Ee, kanalımda görmek güzel yazdıktan sonra aşağıya da açıklamamızı shorts video gibi yazıyorum. Sizler daha güzel, daha akıcı şeyler yazabilirsiniz. Tabii ki buradaki yazdıklarımız önemli. Ben burada bu şekilde yazdım. Diğer ayrıcalıklarda da ona göre yazacağız. Bu shortsla ilgili olduğu için bu şekilde yazdım. Ee, sosyal medyada bağlantı kurma diye bölümünü zaten seçmiştim. Onun e, göstermedim. Açıklama bölümlerini üyeleri e, özel e, shorts video yazdık. Onu da işaretledikten sonra ileri diyeceğim. Fazla ayrıcalık ne kadar eklerseniz siz kendiniz tercih edeceksiniz ama buradan ileri diyerek ilerliyoruz. Birinci seviyeyi yapmış olduk. İkinci seviyeye geçeriz. Ee, üye, üyelere özel canlı yayın e, yazıyor burada. E, tercihlere göre isterseniz ilerlemeyi sağlayacağız. Burada ben e, birinci seviyeyi ayarladım. İkinci seviyede e, ayarları yapacağım. Burada seçilmiş e, olan bölümler vardır. İkinci kademede iki yüz elli e, T L yaptım. Zaten yazılıydı burada. Ben bir şey değiştirmedim daha doğrusu. Önerilen en çok bu öneriliyor demek ki. O şekilde yaptım. Mekikoyacı'dan çok düşük ayarlamıştım. Zaman geçtiğinde hiçbir değeri kalmamış oluyor. Burada şimdi e, ayarlarımıza devam ediyoruz. İleri diyoruz. Birinci seviyede ayarladıklarımızın dışında seviyeye bir isim vermemiz gerekiyor. Ve burada seçenekleri, e, rozetleri, e, başlangıç rozeti ve emojiler ayarlanması gerekiyor. Bu ayarları da burada yapacağız. Öncelikle biz e, bu emojilerimizi hazırda tutacağız. Ayarlamamız gerekiyor ki burada e, kullanalım. Bu birinci ve ikinci seviyeyi e, ayarladım. Şimdi e, varsayılan rozetleri e, kullanarak devam edebilirsiniz. Ama ayrıcalıklı kendimiz e, tercih edeceksek, emojilerimizi kendimiz koyacaksak ona göre özel rozetler e, seçeneğini seçeceğiz ki biz kendi oluşturduğumuz e, rozetleri koyacağız. Yoksa otomatik olarak e, YouTube'un verdiği rozetleri kullanmış olur. Eğer siz ayrı bir resim oluşturup koymak istemiyorsanız o şekilde kolay olur. Sonra da değiştirilebiliyor. Önce ayarlarınızı yapın, sonradan da değiştirebilirsiniz. Burada Yeni üyelere özel rozet, ta e, yedi on yıla kadar e, rozetler var. E, birkaç tanesini yapacağım. Hepsini burada göstermeyebilirim. E, birinci e, üyeye, birinci ay, ikinci ay diye seçenek var. Ben daha önceden e, oluşturduğum e, şeyleri, resimleri, fotoğrafları e, buraya koyuyorum. Bunlar e, ebatları önemli. Onları tam ayarlamak lazım. Bazen tam ayarlayamayabiliyoruz. Boyutları birebir olması lazım ve e, büyük olduğu zaman uymuyor. Burada bu resim büyük geldi. Küçülterek koyuyorum ama yine de olmuyor. O yüzden e, ayarlanmış bir şekilde olursa çok daha iyi ve güzel olur. Burada e, kırmızı yazıyla uyarı yazısı yazdı. Bu resim olmadığını gösteriyor. Ona göre diğer resmi ayarlayıp e, yerleştireceğim. Diğerleri de büyük geldi gördüğünüz gibi. Ben ayarlamıştım ama e, daha küçük olması gerekiyor ebat olarak da. Şimdi tekrar değiştiriyorum. Değiştirebiliyoruz resimleri. Uysa da uymasa da farklı yapabiliyoruz. Bu sefer bunu koyuyorum. Bu uyum sağlayacak ebatı tam geldiği zaman diğerlerini de değiştireceğim o şekilde. Kırmızı yazı olmaması gerekiyor. Ee, kırmızı yazı olduğu zaman e, resim gözükmemiş olacak. E, sonra diğer e, yılları da ekleyeceğim. E, bir yıla kadar önce aylardan başlıyor, sonra yıla kadar devam ediyor. E, şimdi diğer resmi de değiştireceğim. E, ebatı uyacağını düşündüm. Şöyle pastalardan koydum. Ve bir yıldakine farklı bir emoji koyacağım. Şimdi çay bardağı, demli çay diğerinden bu ebat uyuyordu, onu biliyorum kesin, uyduğunu bildiğim için onu koydum. Hemen de e, yerleşti. Diğerini değiştireceğim. Yine aynı çaydan değiştireceğim ama biraz ben e, arka planı kaldırdığım için büyüyerek herhalde kopyaladı. E, o yüzden şimdi diğerini e, tekrar yüklüyorum. Birkaç tane vardı aynı resimden. Arka planı kaldırdığım, yazı yazdığım, bir değişiklik yaptım. E, bunlarda da telif hakkı olabiliyor. Buralarda telif olur mu uyarısı vardı zaten. Telif olmayacak şekilde görselleri kullanın. İşte kendiniz çekerek, küçük boyutta çekerek yaparsanız da olur. E, bu uy uyum sağlamadı. Tekrar değiştiriyorum. Hiç değişiklik Yapmadan önceki bir küçük bardak e, şeklinde olanı sade yazı yazdım. Arka planı değiştirmemiştim. O uyum sağlayabilir. Ben onu yükleyeceğim. Arka planını değiştirmediğim şöyle bir görsel vardı. Onu yüklüyorum ve o gayet e, güzel oldu. Uyum sağlamış oldu. Sonra ayarlayıp değiştirebiliyoruz yine de. Ben en son e, yıla geçeceğim. En son yıla da e, on yıla kadar e, var. O yüzden en sonkini ekleyip diğerlerini başka zaman yaparım. Burada video çok uzuyor. Bunu da küçültüyorum. İki parmağımla sürükleyerek küçük boyuta getiriyorum. Diğerleri o şekilde olmadı. Bunu da e, uyarsa göreceğiz zaten. E, bu şekilde yüklendi. Gayet e, güzel oldu. Bu e, rozetleri yükledikten sonra emojilere de bakacağız. Emojiler dört taneye kadar emoji veriyor. Üyeler çoğaldıkça emoji hakkı yükseliyor. Daha çoğalıyor emoji. Şu an dört taneyken daha sonra daha fazla. Bunlara isim veriyoruz. Herkes kendine göre bir isim verebilir. Ben de burada emojilere isim vereceğim. E, kendi kanalımla ilgili bir isim vereceğim ya da e, emojilerinize göre isim verirsiniz. Ben çay e, kullanacağım için çay yazdım. Çay bardağı uyum sağlayan e, bardaktan koyuyorum. Bunlar gözükecek çünkü. Diğerine geçiyorum. Diğerine de başka bir isim veriyorum. Diğerinin de ismi burada e, demli çay olarak yazıyorum. Dediğim gibi sizler farklı farklı yazabilirsiniz. Burada boşluk oluşturmamak gerekiyor. O yüzden kırmızı oldu. Bunu da görmüş olursun, oldunuz. Bu şekilde bitişik yazmak zorundayız. Tek kelimeyle ya da. Burada da yine e, başka bir e, uyum sağlayan bardaktan, e, çünkü daha önce de denediğim şeylerden aynısı olması gerekiyor. Oradakiyle aynısı olması gerekmiyor. Ebatı aynı olması gerekiyor. O yüzden şu an hazırladığım bunlar olduğu için bunları koyuyorum. Daha sonra değiştirebiliriz. Evet, e, üçüncüye de başka bir isim vereceğim. Şöyle e, çay keyfi diye yazıyorum.
Evet, orada yine emoji, e, bu emojiden kullanacağım. Emoji ismini de koyuyoruz. Şunu da koyuyoruz. Teşekkür yazdım üstüne. E, dördüncüye de yine bir tane daha isim vereceğim. Beş çayı olarak yazıyorum buraya da. Sizler dediğim gibi içeriğinizle ilgili yapabilirsiniz. Farklı da yapabilirsiniz. Ben bunları düşündüm. Çay emojilerini, çayı güzel, hoşuma gidiyor. Ee, o yüzden bu şekilde yaptım. Sizler e, diğer şeylerden koyabilirsiniz. Bunu e, uyum sağlamadı. Demek ki ne sağladı burada, niye böyle oldu? Yine benzer e, resimler var. Demek ki farklı kullanmışım. Bunu birebir boyutuna alacağım. Şimdi e, kesiyorum. Burada kalem işaretine basarak kırp, kırpma bölümüne geliyoruz. Kırpmada birebir ayarlıyoruz. Birebir olan yerden kırpıyoruz ki e, güzel bir şekilde orada uyum sağlasın. Ben biraz küçültüyorum. Birebirdi zaten ama tam sınırlandırarak tam kaplayacak şekilde küçük bir hale getiriyorum ve bunu yükleyeceğim. Sizler de e, görmüş olduğunuz orada aynı şekilde siz de yapabilirsiniz ama kırparken e, boyutu bozulmaması gerekiyor tabii ki. Şimdi bunu küçülttüm ve gayet güzel bir uyum sağlayacağını düşünüyorum. Gördüğünüz gibi e, kırmızı yazmadı. Gayet e, güzel bir şekilde uyum sağladı. Kaydet yapıyoruz burada. Kaydet yaptıktan sonra bu rozet ve emoji bölümü bitmiş oluyor. Diğer ayarlarda devam edeceğiz. Burası bu şekilde gözüküyor. Burada bilgiler var. Burayı okuyarak devam edin. Sizler tabii ki okumadan yapmayın. Neler uyarıyor, sonra da karşınıza çıkacak e, sorun yaşadığınız zaman e, bilinçli bir şekilde olursunuz. Kaydettikten sonra ilerlememiz devam ediyor. Şu an e, birinci e, bölümün, birinci seviyenin e, ayarını yaptık. E, bu rozet ve emojiler hepsini kapsıyor. Birinci seviyedekini yaptık. İkinci seviyedekileri de daha önce zaten ayarlamıştık.
İleri diyoruz. Burada kırmızı yazı gözüktü. Başlık koymamız gerekiyordu. Seviye başlığı da olması gerekiyor. O yüzden seviyeye ben sevgiler yazdım. Sizler farklı şeyler yazabilirsiniz. Diğer kanallarda elmas, gümüş, zümrüt farklı şeyler yazmıştım. Şimdi ben bu, bu şekilde tercih ettim. Bir de çay, çaydanlık koydum. İkinci seviyede selamlar yazıyorum. Burada da e, emojiler koyabilirim. Selamlar yazdıktan sonra bu başlıkları hepsini tamamlayacağım. Başlık koymadığımız zaman kırmızı uyarı veriyor zaten. İlerliyoruz. Üyeler öne çıkar diyor. Burada bunlar açık olması gerekiyor. E, sekiz üyeden fazla olduğu zaman da ana sayfada gözüküyor. Üyeler e, teşekkür edin diyor. E, bu, bu yazıyı da okuyun. Burası üçü de açık olması gerekiyor. Bir sohbet deneyimi sunun diyor. Yani özel bir şey yapın. Burayı da onaylamamız gerekiyor. Onaylamazsak zaten olmuyor. E, burada şartlarını kabul ediyoruz diye yazı var. Seviyesini, fiyatlarını, değişiklikleri kabul ediyorum diyoruz. Burada da seviyeler ve ayrıcalıklar yazıyor. Üyeler seviyenizi incele, inceleniyor. İncelemeye göndermiş olduk. Şimdi incelendikten sonra seviyeler ondan sonra açacaklar. Ama bu inceleme devam ederken biz yine ayarlarımızı yapabiliyoruz. İki taneye kadar ayar yapmıştım ben. iki üç tane. Diğerlerini de bu arada incelenirken yapabiliyoruz. İnceleme çok uzun bir zaman sürmüyor ama çok kısa hemen de gelmiyor tabii ki. Ee, şimdi ben üçüncü seviyeyi de oluşturuyorum. Burada beş yüz yaptım. Ee, başlığı da koydum. Selam ve dua ile diye yazı, yazdım. Ee, tabii ki yine daha önce söylediğim gibi sizler farklı farklı yapabilirsiniz. Ee, alt seviye dördüncü seviyeye e, geçiyor. Burada kalem işaretine basarak seviyeyi biçimlendiriyoruz. E, şeyleri veriyoruz, fiyatlandırmayı yapıyoruz, adını koyuyoruz. E, burada yazıyoruz. Fiyatını da belirliyoruz. Bu dediğim gibi kalem işaretinden sonradan da düzenleme yapabiliyoruz. Ama ayarladıktan sonra fiyatta değişiklik yapamıyoruz. Sadece seviyesini kaldırabiliyoruz. Ve o zamanki Şeye göre değişiyor tabii ki. Fiyatları geri iade etme gerekebiliyor. E, buradaki şeye de Allah razı olsun yazdım. E, ve fiyatı belirliyorum buradan. E, bayağı yüksek fiyatları on iki bin beş yüze kadar fiyat veriyor. Çünkü eskiye göre değişiklik oldu. Şimdiki fiyatlar yüksek. Daha önceki üç beş sene önce yaptığım fiyatlar düşüktü. Onu da Mekikoyacı'dan gösteririm. Seviye nasıl değiştirilir? Ben burada dördüncü seviyede bin yaptım. bin T L yaptım. O zamanlar bin T L çok daha kapsamlı bir miktarken şu an düşük kalmış oluyor. üç beş lira. Evet, burada e, kategoriyi belirliyoruz. Kategoriyi belirledikten sonra biz yine e, başlıkları yazıyoruz ve açıklama bölümünü yazıyoruz. Sizlere ihtiyaç duyduğunuz zaman iletişime geçerim. Kurulur, iletişim kurulur yazdım. E, buradaki daha fazla sosyal medyada bağlantı kurma diye işaretledim. Ve bir alt seviyelerdeki hepsi kapsıyor. Tabii ki sizler neyi yapabileceğiniz ne, ona göre karar verirsiniz. Burada başlık oluşturmazsak izin vermiyor. Bu şekilde ayarladım. Ve buradaki şey e, inceleniyor diye inceleme devam ediyor zaten. E, her yaptığımız şeyde inceleyip bu seviyeleri kabul edecek. Bu şekilde e, katıl butonumuzu aktifleştirmiş olduk. Üyelik bölümünü aktifleştirmiş olacağız. Ben e, tekrar altıncı seviye, beşinci seviye, hangi seviye unuttum. Seviyeyi oluşturuyorum. Evet, Rabbim sizinle olsun yazıyorum. Burada da fiyat belirleyeceğim. Ben e, yüksek fiyatlar isteyen e, bazen düşük fiyatlarda yapmak herkesin ödeyebileceği gibi küçük üyelikler, abone üyelik olmuş oluyor. Ben burada beş bin yaptım. Daha yukarıdaki seviyede e, varsa daha sonra bunu en yüksek rakama da işaretleyeceğim. En düşük ayardan en yükseğe kadar serpiştirerek yapabilirsiniz.
İstediğiniz fiyatı belirliyorsunuz. Bu fiyatları veriyor da. E, burada da vereceğimiz tabii seviye ödendiği para yükseldikçe ona göre e, sunacağımız ayrıcalıkları biraz daha önemli olması gerekiyor. Üyelere özel canlı sohbetler işaretledim. Üyelere özel canlı sohbetler kategorisi olmuş oldu. Burada bir aç başlık yazıyorum. Herkese açık bir şey yazıyorum. Herkes görecek bu yazıyı. Sizler değerli ve siz değerli üyeler ile sohbet. Burada e, siz iste, istediğinizi yazabilirsiniz. Ben burada e, canlı sohbet ayarladığım için o başlığa göre bir e, şey yazıyorum. Canlı yayınla ilgili yazıyorum. Açıklama bölümünü de ona göre yazacağım. Yayın yapmaktan yapmak güzel ile canlı yayın yapmak güzel yazmışım. Evet, yazımda hatalar olabiliyor. Düzeltiyorum oradan. Tekrar açıklama bölümünde de yine yazıyorum. Bir açıklama yazmak gerekiyor. E, ikisine de yazı yazmadığımız zaman sonra kırmızı yazıyla uyarı geliyor. Uyarı yazıyor. O yüzden yaparken bir kereyle iyi yaparsanız sonra tekrar düzeltmek zorunda kalmazsınız. Sizlerle canlı yayın yapmak güzel yazmışım. İkisini benzer yaptım ve bitti diyoruz. Bitti dediğimizde bunu e, kaydetmiş oluyor. Evet, bu bölümü de bu şekilde tamamladıktan sonra zaten inceleme devam ediyor. İnceleme bittiği zaman bize e, bakacağız oradan. Bir bildirim göndermiyor. Gönderiyorsa da bakmadım ben ama e, yazı aynı yerde giriş yaptığımız zaman e, görmüş oluyoruz. Orada göreceğiz. E, E, buradaki seviyeye bakıyoruz. Burada e, yazıların e, başlıklarına, seviye başlıklarının isimleri var. E, buradan inceleme devam ediyor. Buradaki e, başlıklara hepsine bir emoji koymak istiyorum. Ona göre e, daha güzel duracak. Daha, e, ben öyle istiyorum. Sizler de istediğinizi yaparsınız, en azından fikir olmuş olur. E, iki seviyeye de e, demlik koydum. Diğer seviyeye de farklı bir şey koyarım. Ya isme göre değerlendirebilirsiniz. Burada dua olduğu için belki de dua işaretini, avuç aç, açık avuç işaretini koyacağım. Ondan sonra bir alt bölümdeki şeye de ona göre yine de ona göre emoji koyacağım. Bütün emojileri koyuyorum burada. Burada Allah razı olsun kelimesine uyacak bir emoji koyuyorum. Bu buradaki emoji de dua ve Kabe resmini, emojisini koyuyorum. Yani burada dua, bir alttakinde e, Kabe emojisiyle beraber koyarım ya da kaç tane seviye yaparsanız ona göre ayarlamalısınız. İsterseniz bu emoji koymak zorunda değilsiniz. Ama ben bu şekilde görseli de güzel olsun diye burada e, bir yarım saat içinde açıldı. Tebrikler, üyelik özelliğiniz açılmıştır diye yazıyor. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.